Bir gün uyandığınızda her gün yaptığınız gibi sosyal medyalar arasında gezinirken YouTube'a girdiğinizi düşünün. Şu ana kadar günlük yaptığınız rutinlerden farklı hiçbir şey yok. Ama daha sonrasında YouTube'un ana sayfasında gösterilen içeriklere göz atarken isminizin yazılı olduğu ve yanında bir yıl içeren video ile karşılaştığınızı düşünün. İsminiz yazılı olduğu için dayanamayıp videoya tıkladınız. Açtığınız videoda boş bir beyaz alan üstünde tek bir göz ve gözün içinde gün, ay, yıl şeklinde tarihler gördünüz. Bu sizin ölüm tarihiniz ve kim olduğunu bilmediğiniz bir kanal gelecekteki sizin ölüm tarihinizi tahmin ediyor. Ne hissederdiniz? O anın şokuna kapılıp geçireceğiniz bir iki günün ardından kanalın söylediği tarihe kadar günlerinizi daha verimli ve güzel geçirmeye mi çalışırdınız? Yoksa tüm bu olanların saçmalıktan ibaret olduğunu düşünüp YouTube sekmesini mi kapatırdınız? Durun, ya bu kanal sizin öleceğiniz tarihi doğru bildiyse, ölmenize gerçekten de çok az bir vakit kalmışsa, siz inanmasanız bile o güne her yaklaştığınızda akıl sağlığınız normal kalabilir miydi? Merhaba arkadaşlar. Kanal hakkında önemli bir konuya değinmek için videoyu kısa bir bölüyorum. Atmış olduğum son 3-4 videodur hiç etkileşim alamıyorum. Bu da beni normalde olduğundan daha az içerik üretmeye itiyor. Emek vererek ve gecemi gündüzüme katarak yaptığım videolar etkileşim almayınca içerik üretmeye olan hevesim de bir yerden sonra kaçıyor. Ama ben ne olursa olsun bu kadar basit pes etmeyeceğim. O yüzden sizden tek istediğim şey videoya küçük bir beğeni bırakmanız ve içinizden gelirse de ufak birkaç tane yorum yapmanızı istiyorum. Emin olun bu yaptıklarınız kanala düşündüğünüzden daha fazla katkı sağlayacaktır. Şimdiden attığınız her bir beğeniye ve attığınız her bir yoruma tek tek teşekkür ediyorum. İyi seyirler. YouTube'da bulunan bir kanal paylaşmış olduğu videolarla oldukça fazla insanı peşinden sürükledi. Kanalın ismi 2020 Vision. Kanala girdiğinizde oldukça sade kanal tasarımı yapıldığını görüyorsunuz. Bu kanalı diğer tüm kanallardan ayıran en önemli ve en belirgin özelliği ise paylaşmış olduğu videolarda ünlülerin ölüm tarihini bilmesi. Bu yapmış olduğu paylaşımların neredeyse çoğunun doğru olması sonucunda kanal birçok takipçi kazanmış ve oldukça da fazla izlenme almış.
Kanal aslında biraz önce de bahsettiğim gibi çok sade, attığı videolarda da herhangi bir edit yok. Yaptığı paylaşımların hepsi boş bir beyaz ekran ve üstünde bulunan tek göz ibaresi. Ayrıca bu gözün içinde yazan ve gözün her kapanıp açıldığında görünen sırasıyla gün, ay, yıl geçişi. Sizin de anladığınız üzere bu kanal ünlülerin ölüm tarihlerini tahmin ettiği, hatta bildiği videolar yayınlıyor. Ve tuhaftır ki neredeyse hepsi doğru çıkıyor. Kanalın paylaşımlarından en çok tıklanan videosu Kobe Bryant videosu. Bahsettiğim kişiyi biliyorsunuzdur. NBA tarihinin en önemli basketbolcusuydu. 2020 Vision adlı kanalın paylaşmış olduğu Kobe videosu gerçekten de doğru. Gözün açılıp kapanarak bize söylediği gün, ay, yılda Kobe gerçekten de ölüyor. Kanalda bunun gibi birçok ünlünün ölüm gününün olduğu videolar var. Bir Marvel yapımı olan Black Panther yani Kara Panter filminden bildiğiniz Chadwick Boseman'ın adına atılmış videolar da var. Ve atılan video Chadwick Boseman'ın ölüm gününü de doğru biliyor. Ayrıca atılan tüm videolar paylaşılmış kişilerin ölümünden 2 veya 3 yıl öncesinden paylaşılıyor. Kanalın ilginç hale gelmesi ve herkes tarafından bilinmesine sebep olan asıl olay tam da bu. Peki sizce bunu nasıl yapıyor olabilir? Herkesin öleceği tarihi nasıl biliyor olabilir? YouTube'dan az çok anladığım ve kısmen de içerik üreticisi olduğum için bu konu hakkında bir teorim var. YouTube'a 3 veya 4 yıl önce gelen yeni bir özellik vardı. Bu özelliği bulunduğumuz şu günlerde halen kullanabiliyoruz. Bu özellik yüklediğiniz videonun üstünde daha sonrasından bazı düzenlemeler yapma imkanı sunuyor. Yani daha açık bir şekilde bahsetmek gerekirse yüklenen videolar üstünde kırpma, kesme ve daha birçok düzenleme yapma imkanı sunuyor. Yani 2020 Vision kanalının yaptığı şey yüklediği videolar üstünde yaptığı bazı değişiklikler olabilir. Peki ya zamanı nasıl ayarlıyor? Yani nasıl 2-3 yıl öncesinden tarihi biliyor? Her kişi için yaptığı videoda bütün farklı gün, ay ve yıl kombinasyonlarını gözün içine sabitleyip gereğinden fazla uzun videolar elde ediyor olabilir.
Ve bunları YouTube'a liste dışı veya gizli bir biçimde yükleyip o kişi öldüğü takdirde YouTube'un sağladığı özellik sayesinde ölen ünlünün gün, ay ve yıl kombinasyonunu gözün içine seçip kısa video halinde herkese açık hale getiriyor olabilir. Bu da kanalın videoyu 3 yıl öncesinden paylaşmış olduğu algısını yaratıp kanalı gizemli bir hale getirebilir. Bahsetmiş olduğum bu teori eğer doğruysa kanalda oldukça işe yaramış gözüküyor. Peki ya sizce bunu neden yapıyor olabilir? Bunu yapmasının arkasında sadece daha fazla izlenme ve abone almak mı var? Büyük ihtimalle hayır. Paylaşmış olduğu tüm videoların altındaki açıklama kısmına baktığımızda bir tane Discord sunucusu ve bir tane de Twitter hesabını görüyorum. Twitter linkine tıkladığımda Pembe Göz isimli bir Twitter hesabını görüyorum ve takip ettiği sadece iki kişi var. Bunlardan birisi açıklamasına Londra'da belediye başkanı olduğunu yazan bir kadın, diğeri ise Eli Space Song adında bir müzik hesabı. Büyük ihtimalle 2020 Vision kanalının yapmak istediği tek şey reklamdı.